Bir aydan oradan iletişime geçmişsin.
Der kontrollieren.
Kontrol edersiniz.
Projemiz üç bin beş yüz bir kariyer geliştirme kapsamında TÜBİTAK tarafından desteklenmiştir. Geleneksel implantların uygulamasında ortopedist yarayı implantın boyutlarına göre açıyor. İmplant ne kadar büyükse açılacak yara da o kadar büyük oluyor. Ve bu yüz bölgesi, çene kemiği gibi bölgelerde olduğunda hem iyileşme süresi açısından hem estetik açıdan hastayı rahatsız edebilir. Son zamanlarda bu dezavantajı minimuma indirmek için şekil hafızalı implantlar kavramı ortaya çıkmıştır. Şekil hafızalı implantları uygulamadan önce kısaltabiliyoruz, kompakt hale getirebiliyoruz. İmplant yirmi milimetre ise nihai hali, biz bunu on milimetre ve bazen beş milimetreye kadar küçültüp o şekil implant edebiliyoruz. Bu durumda da açılacak yaranın boyutu küçülmüş oluyor. Bu hem iyileşme süresini hızlandırıyor ve hem estetik açıdan hastaya avantaj sağlıyor. Biz de bu projede şekil hafızalı implantlar üzerinde çalışıyoruz. Şekil hafızalı implantların hem mekanik özelliklerini hem şekil geri kazanma kabiliyetlerini birçok faktör etkiliyor. Bu faktörlerden geometrik parametreler ve malzeme başta olmak üzere söyleyebiliriz. Biz geometrik parametrelerin etkisini incelemekteyiz. Proje ekibimiz bir araştırmacı akademisyen hocamız, bir bursiyerden ve ben yürütücü olarak oluşmaktadır. Projemiz e, simülasyon ve üretim aşamalarından oluşmaktadır. Simülasyon ve modelleme kısmını tamamlamış durumdayız. Üretimde de bazı ilerlemeler kaydettik. Projemiz planladığımız şekilde devam etmektedir.